Yer Kırıkkale, burası da yaya yolu. Yani buradan yayalar geçiyor. Ama bakın yaya yolunun tam ortasına böyle yeşillendirmek için ağaç dikmişler. Ağaç dikilmesi güzel, hoşuma gitti de ağacın yaya yolunun ortaya dikilmesi hoşuma gitmiyor. Burada yine ağaç büyümüş, yaya yolu daralmış. Buradan da yine böyle hızlı araçlar geçiyor. E, burası yol zaten. Hemen şöyle neyse kenarından geçebiliyorum. Ağaç zaten büyümüş yaya yolunun ortasında. Devam ediyorum. Yaya yolundan devam ediyorum. Ve karşıma çam ağacı çıktı. Şimdi bunun sağından geçemiyorum. Solundan geçersem hızlı araba gelirse buradan e, bana vurma e, olasılığı var. Şimdi ben soruyorum, yani ben bunun cevabını istiyorum. Bilir kişiler yorum yapsın. Bu, bu ben ne yapmalıyım burada? Buyurun. Yani şaşırdım. Ne söyleyeceğimi de şaşırdım. Gerçekten inanılmaz bir olay. Bize ait bir olay. Şimdi buradan neyse yola geçtim yoldan. E, burada bu tarafta yok. Bu taraftan rahatlıkla yolculuk yapabiliyoruz. Şöyle yaya yolunun tam ortasına çam ağacı dikmişler arkadaşlar. İnanılır gibi değil. Yorumlarda bakayım neler yazacaksınız. Bilmiyorum ama burası bir yaya yolu. Ortasında da çam ağacı var. Geçemiyorum. Buyurun.